Hepinize merhaba arkadaşlar. Sürüş bölgesi Almanya birinci bölümü. Hoş geldiniz. Makasları atmaya başlayacağız. Evet, başlayalım. Niye çarpıyorsun oğlum? Şimdi siz yap. Basıyorum. Ne oldu lan? Ondan sonra çıkıyorsun. Bak. Bir daha giriyorsun. Aa, nasıl kızıyor, şişirip şişirip arsız arsız patlat. Yok, bura biraz sıkıntılı. Kardeş önüne baksana lan. Önüne önüne bak. Araba kullanmayı bilmiyorsanız almayın lan şu arabayı. El aleme bak ya. Araba sürmeyi bilmiyorlar, araba alıyorlar. Arabalara bak ya. Kardeş, araba sürmeyi bilmiyorsanız almayın şu arabayı ya. Nerede o araba? Bak kaçıyor. Kaçıyor gidiyor bunun arabası ya. Hop dur dur dur, kaç, nereye kaçıyorsun, dur dur. Hayırdır oğlum, sen çarptın bana. Lan oğlum nereye gidiyorsun? Araba, araba çok, bu araba telini satsan alamazsın ha. Hayırdır oğlum sana. Bak kaçıyor lan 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 lan. Ha, ulan bak bir daha benim arabama çarparsan senin işin bitti. El aleme bak ya, arabamızı çarpıyor. Ah stop. Arabamız.
Tamam. Araba bozuldu ya. İyi. Mahmut Usta mı lan? Vallahi Mahmut Usta. Mahmut Usta ne yapıyorsun? İyi oğlum, sen ne yapıyorsun ya? Sanayi işleri iyi gidiyor mu? İyi gidiyor oğlum, iyi gidiyor. Hadi görüşürüz Mahmut Usta. Görüşürüz oğlum. Çarptık lan, neyse bir şey olmaz. Bak bak o kim? Çarpan kim? Birisi mi çarptı ya? Bak çarpmış araba. Araba çarpmış. Oğlum ne çarpıyorsun lan arabaya? Çarpma hırbo. Bir arabaya çarpmış. Allah'ım yarabbim ya. Arabayı sürmeyi bilmiyorsanız almayın şu arabayı. Benim ehliyetim var en azından. Ehliyeti de yok çocuğu çocuğu. Çocuğu. Çocuğu ya. Şurada bir ayarlayalım. Aa, ne çarpıyorsun oğlum? Oğlum sen ne yanıyorsun lan? Haydi lan. Oğlum ben polisim bak. Ananı satayım, polis çıktı lan. Gel lan buraya. Kaç kaç polis çıktı. Arkada ya. Neyse ki turbo var. Hay senin amına. İşte geldi. Geliyor arkada. Ben gideyim. Şuradan dön. İleride dönerim. Hala geliyor mu? Geliyor geliyor, kaç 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 kaç, geliyor geliyor. Geliyor geliyor geliyor, kaç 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 kaç. Arkada kaldı. Oğlum kaç ya. Tamam döndü. Bak orada orada ya. Bak döndü geliyor. Bak döndü geliyor. Döndü geliyor. Ama niye geliyor ben? Çok arkaya kalıyor. Ne çok.
Aa! Bir sene sonra onun yüzünden çok kötü kaza yaptım. Hala aklımda o kaza. O, o vallahi plakasını almıştım onun. O. Şimdi ben de ona çarpacağım. O. yüz kilometreyle gidiyor neyse. üç yüze çıkarız biz. Şimdi bitirelim işini. Öldü öldü kaç kaç öldü öldü galiba. Öldü galiba. Çıksaydın önde kardeşim, hayırdır? Biz boşuna mı taraf açtık? Evet, bir videonun da sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz.